Eğer siz temiz e, ve güvenli enerjiye erişemiyorsanız, örneğin kömürle e, ısınıp kömürle siz ısınmayı çözmeye çalışıyorsanız kömürden kaynaklı hastalıkları, işte bir takım sağlıksız koşulları da devam ettiriyorsunuz. Ve ben maalesef burada bir parantez açayım. Ee, bazı belediyelerimiz, ben üzülüyorum, hala kömür yardımı yapıyorlar. Yani siz enerji yoksulu bir aileye iyilik diye, onun işte ısınmasını sağlayacağız diye aslında ona daha zararlı ve onu yavaş yavaş öldüren, daha kötü bir şeyi iyi bir şey olarak düşünerek, iyi niyetli olabilir, veriyorsunuz. Yani bu da ayrı bir trajedi. Yani bizim bir an önce bu kömürden, termik santrallerden, işte bu sağlıksızlığı, e, enerjiden kaynaklı hastalıkları üreten, yaratan e, sistemleri de tartışmamız ve bundan çıkmamız lazım. O zaman ne yapacağız? Bu yenilenebilir enerjiyi herkesin erişebilmesini düşüneceğiz, çalışacağız. Ne kadar buna erişebilirsek e, o zaman gerçekten hani daha e, sağlıklı ya da daha iklim dirençli bir şeye doğru gitmeye başlayacağız, dünyaya doğru.